Herkese merhaba. Bugün sizler için iki kelime seçtim. Bu kelimelerimiz sözlük anlamı itibarıyla aynı fakat kullanım alanında bazı farklılıklar var. Şimdi bu farklılıklar nelerdir? Onları görelim. Öyleyse ilk kelimemizle başlayalım. İlk kelimemiz im Gegenteil, aksine, aksi, zıttı. Bu kelime aksi bir durum varsa kullanılır. Yani bahsedilen durumlar birbirinin tam tersidir. Örnek, evde o kadar sık kalmam. Peki bunun zıttı olarak, bunun tersi olarak ne yaparım? Tam tersine sık sık dışarı çıkarım. Bunu Almanca ifade edersek, ich bleibe nicht so oft zu Hause, ganz im Gegenteil gehe ich oft raus şeklinde kullanıyoruz. Şimdi im Gegenteil ile alakalı diğer örneklere bakıyoruz. Das Gegenteil war der Fall. Anlamı durum tam tersiydi. Ist die Frau alt? Im Gegenteil kann man sagen, sie ist sehr jung. Kadın yaşlı mı? Tam tersine söylenebilir ki kadın çok genç diyoruz. Ist der Unterricht vorbei? Ders bitti mi? Im Gegenteil. Tam tersine er begann erst. Ders ancak başlayabildi. Yeni başlayabildi. Gestern war er krank, aber heute im Gegenteil. Es geht ihm gut. Dün hastaydı fakat bugün tam tersi. Bugün o iyi. Son cümlemiz Niemand kann das Gegenteil behaupten. Kimse aksini iddia edemez. Aksini söyleyemez. Behaupten, iddia etmek anlamındaki fiilimizdir. Şimdi bu cümlelerin arkadaşlar Türkçelerini de görüyorsunuz. Evet, im Gegenteil aksi bir durumu belirtmek için kullandığımız bir kelimedir. Şimdi ise im Gegensatz kelimesine bakalım. Anlamı tersine, aksine ve artı olarak kıyasla. Bu kelime zu prepozisyonu ile beraber kullanılıyor. Karşılaştırma, bağlantı ya da ilişkisel bir durum varsa kullanılıyor.
Örneğimize bakalım. Im Gegensatz zu Anna ist Julia ziemlich klein. Anna'nın tersine Julia oldukça kısadır. Anna'ya kıyasla Julia oldukça kısadır diyoruz. Şimdi diğer örneklere bakalım. Jens geht oft raus. Im Gegensatz zu Jens geht Sibylle nicht so oft raus. Jens sık sık dışarı gidiyor. Jens'e kıyasla Sibylle o kadar sık dışarı gitmiyor. Im Gegensatz zu meiner Wohnung ist Hasans Haus ziemlich groß. Benim daireme kıyasla Hasan'ın evi oldukça büyüktür. Spricht schnell. Im Gegensatz zu Vedat spricht Yalçın langsamer. Vedat hızlı konuşuyor. Vedat'a kıyasla Yalçın daha yavaş konuşuyor. Im Gegensatz zu neunzehnhundertzehn ist die Welt nicht so schön. bin dokuz yüz on yılına göre, bin dokuz yüz on yılına kıyasla dünya o kadar da güzel değil. Şimdi arkadaşlar bu cümlelerin de anlamlarını görüyoruz. Evet, ayrıca ben sizler için küçük bir test hazırladım. Lütfen arkadaşlar bu boşluklara hangi kelime gelecek? Im Gegenteil ya da im Gegensatz, bu boşlukları doldurup yorumlar kısmına paylaşırsanız sevinirim. Ayrıca bu cümlelerin anlamlarını da veriyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmında lütfen sormaktan çekinmeyin. Şimdilik hoşça kalın.